Arkadaşlar merhaba, otuz üçüncü föye hoş geldiniz. Ee, burada dönüşüm geometrisi konusunu işleyeceğiz arkadaşlar bu föyümüzde. Analitiğin e, önceki konularını işlemiştik hatırlıyorsanız. Doğru analitiği, nokta analitiği, daha sonra dönüşüme geçiyoruz. Daha çok tabii ki on ikinci sınıfta göreceksiniz bunu ama ortaokulda da biraz gördüğünüz için bazen T Y T'de de basit şekliyle gelebilir arkadaşlar. Ama asıl A Y T konumuzdur. Dönme dönüşümü, öteleme dönüşümü ve bir de yansıma dönüşümü olarak üç bölümde inceliyoruz. Evet, birincisi arkadaşlar dönme dönüşümü. Düzlemde bir P X Y noktasının orijin etrafında pozitif yönde saatin ters yönü alfa açısı kadar döndürülmesiyle elde edilen nokta Q noktası olsun. Buna göre bir P X Y noktası orijin etrafında saatin tersi doksan derece döndüğümüzde eksi y x, yüz seksen döndüğümüzde eksi x eksi y bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar tabi bunları ezberlemenize gerek yok. Sadece şunu bileceksiniz. Bütün doksan derece döndürmelerde, daha doğrusu her doksan derece döndürmede koordinatlar ne oluyor arkadaşlar? X, Y iken Y, X oluyor. Peki hocam burada eksi var, artı var. Onu da bölgesine göre koyuyoruz. Mesela şöyle arkadaşlar. Diyelim ki burada bir üçe iki noktasını aldık. doksan derece bu tarafa döndürdüğünüz saat yönünde, yani negatif yönde. O zaman ikiye üç olarak yazın hemen. Hocam doksan çevirdik. E, koordinatları yer değiştirdik. Peki kaçıncı bölge bu? Dördüncü bölge. Biliyorsunuz dördüncü bölgede artıya eksi oluyordu. Peki bunu diyelim e, saat yönünün tersine çevirdiniz. Yani pozitif yönde çevirdiniz. Hocam ikiye üç olur. doksan şu an döndürdük. Peki koordinatlar ne olacak? Eksi artı işareti. Tabii ki ikinci bölgede olduğu için x'ler negatif, y'ler pozitif olacak. Mesela arkadaşlar burada bir nokta verdi size. Eksi bire üç noktası. Bunu dedi ki e, saatin ters yönü pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürün. Dikkat! Bir doksan çevirdiniz üçe bir oldu. Bir doksan çevirdiniz bire üç oldu. Bir daha doksan üçe bir oldu. Yani her doksan çevirmede arkadaşlar ne yapıyoruz? Koordinatları yer değiştiriyoruz. En son bölgesine bakıyoruz. İşte doksan, doksan, doksan. Şu an iki yüz yetmiş çevirdik. Bu bölgede x'i pozitif olduğu için bu şekilde kalabilir. Evet, iki bin on dokuz A Y T sorusu Ö S Y M ne sordu diye başlığımıza geldik. Dik koordinat düzleminde bir A P noktası orijin etrafında saat yönünün tersine doksan derece döndürüldükten sonra elde edilen nokta x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim, y ekseni boyunca pozitif yönde bir birim ötelendiğinde yine P A B noktası elde ediliyor. Buna göre A çarpı B nedir? Evet, iki bin on dokuz ikinci basamak A Y T sorusu arkadaşlar.
Şimdi orijin etrafında saat yönünün tersine döndürelim gelin. Evet, P A B noktasını orijin etrafında ve saat yönünün tersine arkadaşlar. Yani şu şekilde döndüreceğim. Koordinatlar yer değişir. Ama ikinci bölge olduğu için eksi B'ye artı A olacaktır. Şimdi bu eksi B'ye artı A'yı ne yapmış arkadaşlar? Diyor ki x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim. O zaman apsisi üç arttırırsın. Eksi B artı üç olur. Ve y ekseni boyunca yine pozitif yönde bir birim ötelendiğinde bunu da bir arttırırsın. Burası yeni noktamız A artı bir oldu. Ve yine A'ya B noktası elde ediliyormuş arkadaşlar. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Bunu buna, bunu buna eşitleyebiliriz. Yani eksi B artı üç eşittir A, B eşittir A artı bir şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Evet, birinden alıp diğerini yerine yazalım. Mesela A, B eksi, eksi B artı üç eşitmiş. Burada A yerine arkadaşlar eksi B artı üç yazabilirim. Buradan bakın B'yi bulabiliriz. iki B eşittir dörtten B eşittir iki oldu. Peki burada yerine yazalım. A'da ne oldu bakın? Eksi iki artı üçten artı bir oldu arkadaşlar. Dolayısıyla çarpımları iki yapar. Yanıt C'dir. Evet, birinci örnek sorumuza geçiyoruz. Koordinat sisteminde ikiye üç noktasının üç birim sağa, bir birim yukarı ötelenmiş halini bulalım deniyor arkadaşlar. Evet, dikkat arkadaşlar. Biliyorsunuz üç birim sağa dediği zaman artı üç ekliyoruz. Ve tabii ki bir birim yukarı derse de bir ekliyoruz. O zaman üç birim sağa dediği için buna artı üç ekleriz. Yani beş olur. bir birim yukarı ötelendiği zaman buna da bir ekleriz. dört olur. Koordinat sisteminde verilen A üçe iki noktasının n birim sola n birim yukarı ötelenmiş hali sıfıra altı olduğuna göre m ve n'i bulalım denmiş arkadaşlar. Peki dikkat. Bu A noktasını arkadaşlar n birim sola ötelediğimiz zaman bunu m kadar azaltacağız. Yani burası üç eksi m olur. Ve e, n birim yukarı ötelenmiş halde buna n ekleyeceğiz. Yani burası da iki artı n olacaktır arkadaşlar. Ve bu neye eşitmiş bakın? sıfıra altıya eşitmiş. O zaman buradan üç eksi m eşittir sıfırdan m eşittir üç ve iki artı n de altıdan n eşittir dört bulunur. Evet, m ve n'i böylece bulmuş olduk. Evet, ne diyor arkadaşlar? üçe beş noktasının orijin etrafında ve saat yönünde doksan derece döndürülmesiyle elde edilen noktayı bulalım. Evet, orijin etrafında saat yönünde dediği için üçe beş burada ya arkadaşlar. Saat böyle ilerler. O zaman beşe üç olacak ama ikinci bölgede olduğu için tabii ki y'si ne olacak arkadaşlar? Y'si eksi olacak. beşe eksi üçtür diyoruz.
Ötelenen şekillerin büyüklüğü değişmez, sadece konumu değişir. Evet, bir şeyi ötelemek demek sağa sola hareket ettirmek demek arkadaşlar. Örneğin elinizde kalem varsa sağa doğru iki birim ya da yukarı doğru iki birim götürdüğünüzde tabii ki büyüklüğü değişmez. Kalem aynı kalemdir ama konumu değişir. Yani bulunduğu yer değişir. Öteleme hareketi sağa sola veya yukarı aşağı yapılır. Çapraz olmuyor arkadaşlar. iki birim sağa diyebilir, üç birim yukarı diyebilir, aşağı diyebilir. Dönme hareketinde şekillerin büyüklüğü değişmez. Simetri harekette şeklin büyüklüğü değişmez. Birazdan simetriyi de göreceğiz, yansımayı. Orada da arkadaşlar şeklin büyüklüğü değişmiyor. Bir de ötelemeli yansıma var. Ee, bu yani bileşke dönüşüm deniyor buna. İki tane ya da daha fazla dönüşümü ard arda uygulamaya deniyor arkadaşlar. Öteleme ve yansımanın ard arda yapılmasıdır. Örneğin burada bu L şeklindeki cismi bakın sağa doğru ötelemiş. Sonra e, yatay yansımasını simetrisini almış. Bir arada kullanmış arkadaşlar. iki bin yirmi A Y T'ye geldik. Ö S Y M ne sordu? Dik koordinat düzleminde ve noktaları x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ötelenerek D ve C noktaları elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar e, burada tabii bir küçük bir basım hatası olmuş. Onun için ben düzeltiyorum. Burada A noktası ikiye yedi noktası olacak. Evet, şöyle diyelim. Şurada A noktamız var. Burası arkadaşlar ikiye yedi. Ve bir de orada B noktamız var. Basım hatası çıkmamış. V dedikten sonra bir de burada B noktamız var. Eksi bire dört arkadaşlar. Evet, soru şöyle, yani bir daha okuyorum soruyu. Dik koordinat düzleminde A ikiye yedi ve B eksi bire dört noktaları x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ötelenerek D ve C noktaları elde ediliyor. Buna göre köşeleri A B C'de olan dörtgenin alanı nedir diye sorulmuş. Evet, şöyle çizdiğimizde arkadaşlar işte eksi bire dört burası bakın. Eksi bire dört ve diğeri de ikiye yedi. ikiye yedi de tabii yaklaşık işte şurada bir yerde olur. Evet, hem bu üç birim ötelenmiş. üç birim ötelemek demek üç birim sağa gidecek demek. E, işte birisi de diğeri de C noktası olmuş. Bunu da üç birim ötelersek arkadaşlar bu da sağa doğru gidecek. Evet, burası üç, burası üç. Birleştirirsek arkadaşlar oluşan şekil böyle bir dörtgen. E, dikkat ederseniz arkadaşlar e, eksi bire dört ve ikiye yedi noktaları vardı. İkisi de aynı birim ötelendiği için, üç birim ötelendiği için bir paralel kenar oluşuyor arkadaşlar. Ve bu paralel kenarın alanı biliyorsunuz e, A çarpı H. Yani taban çarpı yükseklikti arkadaşlar. Tabanı üç birim ötelendiği için üç. Peki hocam bunun yüksekliği nerede? Yüksekliği tabii ki y'ler farkıdır arkadaşlar. Yani bu y eşittir yedi, bu da y eşittir dört üzerinde ya. yedi ile dört arasındaki uzaklık üçtür. O zaman yükseklik üç olduğundan çarpımları dokuz yapar. Yanıt A'dır.
Evet, dördüncü örnek sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. A B C O dikdörtgenini orijin etrafında saat yönünün tersine doksan derece döndürelim. Evet, orijin etrafında saat yönünün tersine, biliyorsunuz saat bu taraf, saat yönünün tersi bu taraf. Bu yöne biz pozitif yön, saat yönüne de negatif yön diyoruz arkadaşlar. Peki dikkat ederseniz buradaki dikdörtgenin kısa kenarı bir, uzun kenarı üç. Orijin etrafında döndürdüğümüzde yaklaşık şöyle bir şekil oluşur arkadaşlar. Burası bir olacak şekilde. İşte A noktası buraya gelir, A üssü olsun. Burası B üssü olur. Bu şekilde çevirmiş olduk arkadaşlar. E, koordinatları tabii ki bulabilirsiniz. Burası üç, burası bir olduğundan A üssünün koordinatları eksi üçe sıfır. Burası da eksi üçe artı bir olur arkadaşlar. C noktası da buraya gelir. C noktası da sıfıra bir olacaktır. Evet, örnek sorumuz üçüncü bölgede şeklin orijin etrafında yüz seksen derece döndürülmüş halini bulalım deniyor arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derece döndürülmüş hali arsını orijine göre, orijine göre simetri olan bir şekildir. Yani orijine göre simetrisini alırsanız yüz seksen çevirmiş olursunuz. Mesela bu arkadaşlar orijine göre simetri aldığınızda buraya gelecek. Evet, bu köşenin simetri bakın orijine göre alıyorum. Hop, buraya gelecek. Dolayısıyla burayı oluşturduk bakın. Peki arkadaşlar bunun simetrini alalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, o da buraya geldi. Mesela bunun simetriği e, orijine göre simetrini aldığımızda buraya gelecektir arkadaşlar. Peki bu noktanın simetri arkadaşlar dikkat, o da şöyle bakın. E, bire bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir birim buraya. Evet, bu şekilde olacak. O zaman tamamladığımız zaman işte yaklaşık şöyle bir şekil oluyor arkadaşlar. Her noktayı yüz seksen derece döndürmüş oluyoruz. yüz seksen derece döndürmek demek arkadaşlar orijine göre simetri almak demektir. Evet, simetri dönüşümüne geliyoruz. Simetri yansıma demek. Biliyorsunuz arkadaşlar simetri, mesela burada bir A noktası var. Ayna varmış gibi düşüneceğiz. Eşit ve dik uzaklık diyeceğiz. İşte A üssü A'nın D doğrusuna göre simetridir. Peki böyle olsaydı arkadaşlar, yani A'nın D'ye göre simetrini alalım. O zaman işte tam böyle olacaktı. Eşit ve dik uzaklık önemli. Evet, x eksenine göre simetri bir noktanın y'si, y eksenine göre simetride x'i, orijine göre simetride her ikisi birden işaret değiştirir. Bakın tersi oluyor. X eksenine göre simetride y, y eksenine göre simetride x işaret değiştiriyor arkadaşlar. Y eşittir x'e göre simetride ise koordinatlar yer değişir. Y eşittir eksi x'e göre de hem yer hem işaret değiştirir bunlar. Peki x eşittir a, y eşittir b doğrusuna göre simetri. Doğrunun iki katı alınıp apsis ya da ordinat çıkartılır. Bunları çizerek yapabiliyoruz zaten.
Peki arkadaşlar A'ya B noktasına göre simetri, yani bir X'e Y noktasının A'ya B göre simetriğini alırsak doğru verilen noktanın iki katı alınıp X ve Y çıkartılarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi mesela e, örnek yapacağız birazdan bununla ilgili. Ama bundan önce bir P noktasının e, D doğrusuna göre simetriğinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle e, mesela şöyle diyelim arkadaşlar. ikiye üç noktasının işte iki x artı beş y artı dört doğrusuna göre simetriğinden bahsedelim. Evet, önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce e, şu şekilde bakın, eşit ve dik uzaklık alarak buradaki A'nın A üssü olan simetriğini buluyoruz. Evet, bunun denklemini yazabilirsiniz. Eğimler çarpımı eksi bir. Bunun denklemi belli. Kesiştirirseniz buradaki K noktasını bulursunuz. Sonra artış azalışlardan A üssü noktasını bulursunuz. Bir de pratik yolumuz var. Eğer verilen doğru, yani mesela dedi ki size ikiye üçün x artı y artı dörde göre simetri. Verilen doğrunun eğimi bir veya eksi bir ise pratik yol var. E, x yerine iki yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan y eşittir eksi altı. Y yerine üç yazıyorsunuz. Yani verilen koordinatları yerine yazıyoruz. Buradan da x eşittir eksi yedi. Böylece eksi yediye eksi altı şeklinde simetriğini bulmuş oluyoruz. Evet, altıncı örnek sorumuza geldik arkadaşlar. Koordinat sisteminde verilen O A B üçgeninin y eksenine göre simetriğini çizelim demiş. Evet, y eksenine göre simetri işte bu tarafa yapıştıracağız. Böyle olur. Burası üçe sıfır olur. Buraya A üssü diyebiliriz arkadaşlar. Böylece y eksenine göre simetriğini almış olduk. Yedinci örnek sorumuza geldik. üçe bir noktasının y eşittir üç doğrusuna göre simetriğini bulunuz. Arkadaşlar bir, bunu çizerek yapabilirsiniz. Yani şuradan bir üçe bir noktası alırsınız. Mesela burası olsun üçe bir noktası. Burası üç, burası bir arkadaşlar. Y eşittir üçü çizersiniz. E çizdik hocam, ne olacak? Arkadaşlar y üçü çizdikten sonra oraya kadar git, bir o kadar daha yoluna devam et. Bakın burası üç olduğundan iki birim. E iki birim daha giderim hocam. O zaman tabii ki üçün üstüne iki eklersen y'si beş olur. X'i değişmez dikey gittiğiniz için. Evet, cevap üçe bir. Peki bunun pratik yolu var mı? Var. Arkadaşlar ikinci yol diyelim buna. Şuraya ikinci yol yazayım. İkinci yol y eşittir üçe göre şöyle alınıyor arkadaşlar. Simetri. Doğrunun iki katını al. altı. E, ordinatı çıkar. bir. altı eksi birden burası beş. Apsis zaten değişmiyor. Bakın aynı şekilde bulmuş olduk. sekizinci örnek sorumuza geldik arkadaşlar. Diyor ki bire beş noktasının y eşittir x artı iki doğrusuna göre simetri nedir? Evet arkadaşlar bire beş noktasının bakın doğruyu özel vermiş burada. Eğimi bir vermiş. Eğim bir ve eksi bir ise arkadaşlar özel durum vardı. Noktayı getirip yerine yazıyorsunuz. Yani şu şekilde E, x gördüğün yere bir yazıyorsun. Y eşittir bir artı ikiden üçten işte simetri olan y'sini bulmuş oldunuz. Yani x'i koyup y'yi, y'yi koyup x'i bulacağız. Şimdi arkadaşlar y yerine beş yazalım. Bu da ikinci durum. beş eşittir x artı ikiden x eşittir üç bulunur. Demek ki bire beş noktasının bu doğruya göre simetriği üçe üç noktasıymış. Bir doğru bir şekli simetrik iki e, şekli ayırıyorsa arkadaşlar bu ne diyoruz arkadaşlar? Buna şeklin e, tabii ki simetri ekseni vardır denir. E, ve bir şekil merkezi etrafında üç yüz altmış dereceden küçük bir açı ile döndürdüğünde kendisiyle çakışıyorsa dönme simetrisine sahiptir diyoruz arkadaşlar. Şekil merkezi etrafında döndürürken kendisiyle çakışan en küçük dönme açısına arkadaşlar dönme simetri açısı denir. Ve üç yüz altmışın düzgün çokgenlerde köşe ya da kenar sayısına bölümüyle bulunur arkadaşlar. E, düzgün çokgenlerde yansıma simetri ekseni sayısı ile dönme simetri sayısı çokgenin kenar sayısına eşittir. Mesela arkadaşlar bir eşkenar üçgenin görüyorsunuz en küçük dönme simetri açısı üç yüz altmışı tabii ki üçe böleriz, yüz yirmi derecedir ve görüyorsunuz üç tane bakın e, simetri ekseni var. Karenin görüyorsunuz bir, iki, üç, dört tane. Düzgün beşgenin beş, düzgün altıgenin altı tane vardır arkadaşlar. Evet, aşağıda bazı düzgün çokgenlerin simetri eksenlerinin ve dönme simetrilerinin sayısı verilmiştir. Mesela arkadaşlar beşgeni ele alalım. E, beşgenin dış açısı biliyorsunuz yetmiş iki. En küçük dönme simetri açısı da yetmiş iki. Bütün çokgenlerde, düzgün çokgenlerde en küçük dönme simetri açısı arkadaşlar dış açısına eşittir. Evet, beşgenin beş kenar olduğu için beş tane simetri ekseni sayısı vardır ve beş tane de dönme simetri sayısına sahiptir diyebiliriz. dokuzuncu örnek sorumuza geldik arkadaşlar. Düzgün on ikigenin en küçük dönme simetri açısı nedir? E çok kolay, üç yüz altmışı on ikiye böleceğiz arkadaşlar. otuz derecedir diyoruz. Yani bu aynı zamanda biliyorsunuz dış açısıydı. onuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Düzgün on ikigenin kaç tane simetri ekseni vardır? Kenar sayısı kadar arkadaşlar. Dolayısıyla on iki tanedir. Evet, on birinci örnek sorumuza geldik. Bu zaten bu föyümüzün son sorusu arkadaşlar. Konu anlatım föyümüzün. Bundan sonra ekstra sorular ve testler var tabii ki. bire üç noktasını önce iki sağa beş yukarı doğrusuna öteleyelim. Evet arkadaşlar, iki sağa demek apsis iki artar. beş yukarı demek ordinat beş artar. O zaman üçe sekiz noktası oldu. Sonra saat yönünde orijin etrafında doksan derece döndürelim. Evet, üçe sekiz biliyorsunuz burada arkadaşlar. Ee, saat yönünde döndür demiş. Bu tarafa gidecek. Bir kere sekize üç olacak ama dördüncü bölgede olduğu için sekize eksi üç olacaktır diyoruz.
Böylece arkadaşlar dönüşüm geometrisini de bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi değişik şeyler var yine. Hem dönme var, hem öteleme var, hem de yansıma var. Yansımalarda yani simetrilerde biraz da ezber var. Dönme ve ötelemede bir şey yok. Ötelemede görüyorsunuz arkadaşlar, üstüne ekliyoruz. Ee, yukarıya da sağa derse üstüne ekliyoruz. Aşağıya da sola derse çıkarmamız gerekiyor. E, iki birim gitmişse iki birim arttırıp ya da azaltıyoruz duruma göre. E, biraz yansıma simetride yani mesela x ve y eksenine göre simetri, orijine göre simetri, y eşittir x'e göre simetri gibi o yansımalarda birazcık formül var. Onlara dikkat ediniz arkadaşlar. Peki hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.